Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle çok güzel bir pasta yapacağız. Hem çok pratik hem çok kolay hem de çok lezzetli bir pasta. Cocostar pasta yapacağız. Vakit kaybetmeden malzeme listesini sıralıyorum. Malzemeler: keki için 2 adet yumurta, 1 su bardağından bir parmak eksik şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, aldığı kadar un. Kreması için 2 paket krem şanti, 1 su bardağı soğuk süt, 1 su bardağı soğuk krema, 1 su bardağı Hindistan cevizi. Üzerinin ganajı için 1 paket krema, 200 gram çikolata. Evet, kasemi aldım. Şimdi yumurtalarımı kırıyorum. Üzerine de şekerimi ilave edeceğim. Çırpmaya başlayacağım. Aynı kek yapar gibi zaten kek yapıyoruz. Yumurtanın şekerle iyice birbirine geçtiğini gördüğümüz anda, beyazlaştığını gördüğümüz anda yeterlidir. Şimdi sıvı yağı ve sütü ilave ediyorum. Hiç mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştıracağım. Şimdi kakaomu ilave ediyorum. Üzerine kabartma tozunu ilave ediyorum. Unumu da yavaş yavaş ilave edeceğim. Şöyle boza kıvamında bir kek hamuru hazırlamak istiyorum. Çırpmaya başlıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi kıvamı da gayet güzel oldu. Mikserimin uçlarını çıkardım. Şöyle kelepçe kalıbıma yağlı kağıdı koydum ve üzerine hazırladığım kekimi döküyorum. Şöyle sallayacağım ve bir iki kere de sertçe vurduğum zaman içerisindeki hava kabarcıklarını çıkartmış oluyorum ve düzenli bir şekilde kabarmasını sağlayacak. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik fırında iyice pişene kadar fırınlıyorum. Evet, kekimiz pişerken bu arada ilk kremamızı yapalım. Krem şantileri aldım. 2 paket krem şantimi. 1 su bardağı soğuk sütümü ilave ediyorum. Daha sonra da bir kutu, yani 1 su bardağı kadar kremamı, çiğ kremamı ilave ediyorum. Bardak ölçümüzde 200 ml. Şimdi çırpma işlemine başlıyorum. Evet, krem şantimizi de çırptık. Uçlarımı çıkartıyorum. Mutlaka bu krem şantileri çırparken çiğ kremayı ilave edin. Çünkü krem şantinin o alışılagelmiş tadını çok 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 farklılaştırıyor.
Şimdi bolca Hindistan cevizi ilave ediyorum. Siz dilediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Bir su bardağını da aşabilirsiniz. Şöyle bir karıştıracağım spatula ile. Şimdi krem şanti kendine gelmesi için buzdolabında kek pişene kadar dinlendirmeye alacağım. Evet, kekimiz pişti. Şimdi kelepçe kalıptan ilk önce çıkaracağım. Şurada bir bombelik var, görüyorsunuz. O bombeliği almak istiyorum ki düz olsun. Servis tabağıma alıyorum. Daha sonra şuradaki çok yüksekte olan bombeliği kesiyorum. Evet. Şöyle aldım. Şimdi kalıbımı tekrar şöyle kapattım içerisine. Süt ile ıslatıyorum. Yeterli. Şimdi hazırladığımız kremamızı içerisine dolduruyorum. Şimdi tekrar dolapta soğutmaya gönderiyorum. Evet, şimdi ganajımızı hazırlama sırasında ben kremamı şöyle bir tavaya aldım. Kaynatmayacağız. Kaynamasına izin vermeyeceğiz. Sadece ısınmasını sağlayacağız. Şöyle yanlardan köpüklenmeler, kaynama belirtileri gördüğümüz anda kremamızı kapatacağız.
Yanlarda köpüklenmeler var, görüyoruz. Bu aşamada çikolatalarımı kıracağım. Sütlü ya da bitter, hangisini arzu ediyorsanız onları ekleyebilirsiniz. Ve karıştırarak, şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Karıştırarak çikolataların erimesini sağlayacağım. Eğer bunu kremayı ısıtma değil kaynatma yaparsak kremayı keseriz. Kesik bir krema da asla akışkan olmayacaktır. Yağı yüzeye çıkıp kötü bir görüntü olacaktır ve hiçbir şekilde kendini kullanmamıza izin vermeyecektir. Yani kısacası çöp olacaktır. Şimdi şöyle karıştırarak gördüğünüz gibi zaten çok kolaylıkla eriyor. Kuvertür çikolata da kullanabilirsiniz. Normal marketten aldığınız çikolatalardan da kullanabilirsiniz tabii ki. Evet, ganajımız hazır. Şimdi ganajımızın da biraz kendine gelmesi lazım. Bu sıcaklıkta kremamızın üzerine dökersek krem şantiyi eritecektir. O yüzden biraz soğumasını ve kendine gelmesini bekleyeceğiz. Evet, pastamızı kalıptan çıkardım. Ganajımız da soğudu. Şimdi ganajımı şöyle ortadan akıtıyorum. Kenarlardan akmasına lütfen izin verin. Şöyle ki görüntü daha hoş ve güzel olsun. Şöyle.
Şimdi dilediğiniz gibi süslemekte serbestsiniz. Dilerseniz çilek, dilerseniz muz, kivi, nasıl arzu ediyorsanız Antep fıstığı. Ben üzerine birden kırık fındık dökmek istiyorum. Şimdi tekrar buzdolabına gönderiyorum. Şöyle 1-2 saat daha soğumasını istiyorum. Daha sonra dilimleyeceğim. Evet, Cocostar pastamız yeteri kadar soğudu. Şimdi bir dilim sizlere göstermek için kesiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir pasta oldu. Hindistan cevizi sevenlere, özellikle de Cocostar'ı sevenlere gerçekten alternatif bir pasta. Doyasıya yiyebileceğiniz harika bir lezzet. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı benimle paylaşın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tariften haber alabilmeniz için abone ol tuşuna basarak ücretsiz abonelik başlatıp birçok tariften haber alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.